Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim telefonum olan Samsung A yirmi bir S'te nasıl görüntüleme, e, görüntüleme arama yapacağınızı göstereceğim. Ve aynı şekilde görüntüleme arama yaptığınızda eğer müsait bir ortamda değilseniz veya ortamınız iyi değilse onu nasıl güzelleştirebileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir, herhangi bir kişinin üstüne tıklıyorsunuz, sohbetini açıyorsunuz ve buradan sağ üstten video tuşu var. Şurada hemen.
Arka planı.
Hemen videoya basıyorsunuz. Önce tabii ki videola arama yapmamız lazım. Ve burada ararken sağ üstte böyle ampul gibi bir şey var. Ona basıyoruz. Ve aynı şekilde burada arka planlar yazısı geliyor. Arka planlar arka planlar yazısına basıyoruz. Ve buradan gördüğünüz gibi arka plan e, grafikleri çıkıyor. Kütüphane, masa, kafe gibi yerler. Burada mesela ben geçeyim arkadaşlar hemen. Burada şu an benim grafiğim ev grafiği, bakın. Kötü şu an. Çatı gözüküyor. Ama buradan isterseniz mesela çalışma ortamındaki bir masa ve tablo var gördüğünüz gibi. Burada kütüphane var. Burada aynı şekilde e, kafeterya gibi bir yer var. Burada aynı şekilde mavi beyaz e, dekorasyonlu renkler var. Bakın buradan değiştirebilirsiniz. Hareket ettiğinizde ise bir sıkıntı olmayacaktır. Yine görünmeyecektir. Eğer arka planınız kötüyse, evinizde iş çalışma varsa vesaire böyle güzel güzel arka planlar yapabilirsiniz. Müsait de değilseniz, görüntülü arama yapıyorsanız böyle resimler koyabilirsiniz arkadaşlar. Filtre kısmından değil, arka plan kısmından yapacaksınız. Filtre kısmından rengi değiştirebiliyorsunuz sadece. Bu bir işe yaramaz. Eğer arka plandan ben bunu seçersem, hiçbir şey seçmezsem, filtrelerde tek rengi seçersem yine aynı şekilde arka planınız kalır. Buradan tek rengi değiştirebilirsiniz. Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar filtreleri. Arka plandan değiştirin. Bu arada arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İşe yaradıysa e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.